10 Haziran 1912'nin akşam saatlerinde Moore ailesi ve çocukların iki arkadaşı mışıl mışıl uyuyorlardı. O gün bir kilise etkinliğine katılmışlar, yoğun bir yaz gününün ardından yorgun düşmüşlerdi. Josiah ve Sarah Moore üst katta uyuyorlardı. Çocukları koridorun yanındaki odadaydı. Birinci kattaki misafir odasında pijama partisi için bu eve gelen Stillinger kardeşler vardı. Sabah olduğunda 8 kişiden hiçbirisi hayatta değildi. Gizemli bir yabancı eve girmiş, bir gaz lambasıyla tek tek odaları dolaşmış ve uyuyan insanları acımasızca katletmişti. Bir balta kullandı ve yıllar sonra polisleri şaşkına çevirecek olan olayın tohumlarını attı. O kimdi? Bunu yapma sebebi neydi? Aileyi tanıyor muydu yoksa her şeyi zevk için mi yapmıştı? Baba Josiah tanınmış bir iş adamı ve bir kilise çalışanıydı. Çocukları Herman 11, Katherine 10, Boyd 7 ve Paul 5 yaşındaydı. Misafirlerden Lena 12, Ayna ise 8 yaşındaydı. Kızlar, Villisca'nın güneydoğusunda yaşayan zengin bir çiftçinin kızlarıydı. Villisca, Nebraska'dan yaklaşık 1 saat, Iowa'dan da 2 saat uzaklıktaki küçük bir kasaba. 1912'nin yazında bu kasabada 2000 insan yaşıyordu. Bu olay kasabayı sarstı ve yakındaki evlere yıllarca bitmek bilmeyen bir korku saldı. Suç ve şiddet Villisca'da yaşayan insanların aklına gelecek son şeydi. Bu kasabada kapılar her zaman açık bırakılırdı. Komşular her zaman dost canlısıydı ve herkes bir şekilde birbirini tanırdı. Belki de korkunun asıl kaynağı da buydu. Bu olayın faili içlerinden biri olabilirdi. Belki de güler yüzlü bir şeytan hemen yakınlarında yaşıyordu ve her an onların kapısını da çalabilirdi. Adli tıp raporları ölümlerin o akşam gece yarısından sonra meydana geldiğini ortaya çıkardı. Yıllarca süren yargılamalardan, yüzlerce şüpheli sorgulamasından sonra bile sorular yanıtsız kalabilir. Failler ellerini kollarını sallaya sallaya dolaşabilirler. Gizemli fail arka bahçede bulunan baltayı yanına aldı, kilitli olmayan kapıyı kolayca açtı ve eve girdi. Gaz lambasının rehberliğinde evin düzenine hakim bir şekilde merdivenleri çıktı. İlk olarak Bay ve Bayan Moore'un yatak odasına girdi. Ardından çocukların odasına ve en sonda misafirlerin odasına girdi. Hepsini feci bir şekilde dövdü ve balta darbeleriyle canlarını aldı. Daha sonra geldiği gibi hızlı ve sessiz bir biçimde evden ayrıldı. Sabah saat 5 civarında evin anahtarlarını aldı ve kapıyı arkasından kilitleyerek çıktı. Güneş gökyüzünde yükselirken ortadan kayboldu.
Evin tavan arasında bir sigara paketi vardı. Belki de fail ailenin uyumasını tavanda bekledi. Bazı polisler küçük Lena dışındaki herkesin uyanık olduğunu düşünüyorlardı. Bazılarında kendilerini savunurken aldıkları düşünülen darbeler vardı. Evdeki iki oda arasında doğu duvarı boyunca uzanan bir dolap vardı. Bu dolabın arkasında mutfağın üzerindeki bir bölmeye açılan bir kapı vardı. Hem 1912'de hem de bugün pek çok söylentinin aksine olay yerinde katilin bu dolaplardan herhangi birine saklanarak herkes uyuyana kadar beklediğine dair hiçbir kanıt yok. Cinayeti takip eden yıllarda Montgomery'nin her yerinde bu tür konuşmalar duyulmasına karşın ayak izi, puro veya sigara izmariti bulunamadı. Katilin kendisine dönersek evde bıraktığı sahneden onun doğası ve motivasyonu hakkında ne çıkarabiliriz? Sanrılı ve psikotik olsa da amaçlarını gerçekleştirmek için tasarlanmış rasyonel bir planı uyguluyordu. Gerçeklikle yeterince temas halindeydi. Hareketi ne sinsi ne de histerikti. Yataktan yatağa geçmekte acele etmedi. Cinayeti işler işlemez evden kaçmadı. Bunun yerine herkesi metodik olarak öldürdü, hepsi öldükten sonra hatırı sayılır bir zaman evde kaldı. Ekipler Josiah'nın saatini alt kattaki yatak odasında keşfettiler. Fail zamanı takip etmek için onu kullanmış olabilir. Belki de tren seferini kaçırmak istemiyordu. Sonraki sabah komşular şüphelenmeye başladılar. Evin sessiz ve terk edilmiş görüntüsünden endişelendiler. Komşu Mary Peckham Josiah'ya ulaşmaya çalıştığında bunu başaramadı. Moore ailesi öğle vaktinden hemen önce dışarıya çıkmış olurdu. Ama o gün evin kapısı hala kapalıydı. Mary hemen Josiah'nın kardeşi Rose'la temas kurdu ve ona durumu anlattı. Kadın aşağıki kata dikkatlice baktığında arka yatak odasında çarşafla kaplı iki figür olduğunu gördü. Saatler sonra ilçe emniyet müdürü arandı ve eve bir ekip gönderilmesi istendi. Eve gelen ekip kapıyı kırarak içeriye girdi. Evdeki insanların her biri farklı odalarda ölü haldeydi. Katil her kimse çok güçlü olmalıydı. Baltayı o kadar yükseğe sallamıştı ki yatağın üstündeki tavana oymuştu. Baba Josiah en az 30 balta darbesi almıştı. Her birisinin yüzü bir hamura dönmüştü. Fail evi terk etmeden önce bir çeşit ritüel düzenledi. Bay ve Bayan Moore'un yüzünü çarşafla, çocuklarınınkini de giysilerle örttü. Daha sonra evin her odasını gezdi, tüm aynaları ve pencereleri bez ve havlularla kapladı. Ekipler evin içerisinde iki tuhaf şey keşfettiler. Birisi baltanın hemen yanındaki 4 kiloluk bir domuz pastırmasıydı. Mutfakta ise bir tabak yenmemiş yemek ve bir bardak kanlı su vardı. Bunlar ritüelin bir parçasıydı. Evde bir kase su vardı. İçinde ise kan spiralleri dönüyordu. Muhtemelen evi terk etmeden önce ellerini bununla yıkadı.
Fail dakikalarca şifonyerin çekmecelerini kurcalamış ve evdeki aynaları, giriş kapılarını ve camları kapatmak için çeşitli giysiler aramıştı. Polis raporlarına göre evde başka hiçbir şeye dokunulmadı. O günlerde bir basın mensubu şöyle yazdı: "Bütün aile katledildi. Çözülmesi çok uzun zaman alacak bir gizem bizi bekliyor." Polisler, adli tabip, bir bakan ve birkaç doktor olay yerine geldi. Korkunç olay herkesce duyulduğu anda evin çevresini yüzlerce insan sardı. Yetkililer kasaba halkını içeriye girmemeleri konusunda uyardı. Fakat ilk boşlukta en az 100 yerli eve girdi. Meraklarına yenik düştüler. Hatta içlerinden birisi Josiah'nın kafatasından bir parça aldı. Evin içerisinde istedikleri gibi gezindiler. Parmak izlerini bıraktılar. Çok az ipucu vardı. Kasaba ve çevresindeki kırsal bölgeyi aramak için bir ekip oluşturuldu. O anlarda herkes failin çoktan kasabayı terk ettiğini düşünüyordu. Tazılar getirildi. Olay yeri kasaba halkı tarafından tahrip edildiği için tazılar isteneni veremedi. Zaman içerisinde birçok şüpheli sorgulandı. Onlardan birisi Josiah Moore'un rekabet halinde olduğu iş adamı Frank Jones'tu. Josiah 7 yıl Frank'in yanında çalışmış, şirketin yıldızı olmuş ancak zamanla uzun çalışma saatlerinden ve aldığı maaştan şikayet etmeye başlamıştı. Daha sonra istifasını verdi ve ayrılıp kendi işini kurdu. Josiah Moore çiftlik ekipmanları satıyordu. Yaptığı iş buydu. Bazı iddialar da vardı. Onlardan birisi Josiah'nın Frank'in geliniyle ilişkisi olduğu yönündeydi. Kasaba halkı Moore ve Jones'ların birbirlerine karşı derin bir nefret beslediklerini biliyorlardı. Ama yine de bu durum cinayetleri tetikleyecek boyutta değildi. İkinci şüpheli ise çok daha makul nedenler taşıyordu. Olaydan yalnızca saatler sonra kasabada yaşayan Lynn George Kelly adında bir vaiz Villisca'yı terk etti. Kelly hizmet için kasabayı sıklıkla terk ederdi. Ancak o gün kasabayı neden terk ettiği hiçbir zaman bilinemedi. Kelly kasabayı terk ettiğinde henüz Moore ailesinin talihsiz sonu kimse tarafından bilinmiyordu. Keşfedilmemişlerdi. Kelly, akli dengesi yerinde olmayan, geçmişinde cinsel taciz suçu olan İngiliz bir göçmendi. Takip eden haftalarda davaya ilgi gösterdi. Polislere ve merhumun ailesine birçok mektup yazdı. Bu da şüphe uyandırdı. Özel bir dedektif Kelly'ye yanıt yazarak olay hakkında bildiği ayrıntıları yazmasını istedi. Kelly o gün sesler duyduğunu ve muhtemelen olaya tanık olduğunu iddia etti ve bununla beraber çok ayrıntılı bir yanıt verdi. Akli dengesinin yerinde olmaması bazı sorular doğuruyordu. Kelly bazı kadınlardan kendisi için çıplak poz vermelerini istemiş ve şikayet edilmişti. O gün kasabada olduğunu ve sabahın erken saatlerinde ayrıldığını itiraf etti. Olaydan bir hafta sonra Kelly evine geri döndü. Sonra meraklı bir dedektif gibi bu davayı takip etmeye başladı. Eve girdi ve detayları inceledi.
Polislerin onunla alakalı ilk izlenimi şuydu. Kısa boylu, alçak gönüllü bir insan. Onun bu işte parmağı olduğunu söylemek zor. Fakat bazı faktörler var. O da Kelly'yi mükemmel bir aday yapıyor. Mesela incelemeler sonunda failin solak olduğunu keşfettik. Kelly de solak. Bunun dışında Moore ailesiyle teması da var. Birçok insan Kelly'yi kilisede, dışarıda, kentin farklı yerlerinde Moore ailesini izlerken görmüş. Her şey bununla da bitmiyor. Belki de en can alıcı noktayı şimdi söyleyeceğim. Kelly olaydan birkaç gün sonra yakınlardaki bir kasabaya gitmiş ve bir kuru temizlemeciye kanlı giysiler teslim etmiş. Kelly olaydan 3 yıl sonra uzun bir sorgulama sürecinin ardından her şeyi itiraf ettiğini bildiren bir itiraf imzaladı. Kelly, önce üst kata çıktım. En sonda alt kattaki çocukların odasına girdim. Tanrı bunu böyle yapmamı istedi. Bunu biliyorum. Birisi bana öldür dedi. Baltayı aldım ve odaları tek tek gezdim. Ama kısa bir zaman sonra bu itirafından caydı. Jüri de onu suçlamayı reddetti. Serbest kaldıktan sonra posta yoluyla müstehcen içerikler gönderdiği için tutuklandı. Hemen bir akıl hastanesine gönderildi. Yine de bazı mantıksızlıklar vardı. Failin uzun boylu, iri yapılı bir erkek olduğu düşünülüyordu. Kelly ise kısa boyluydu ve aşırı zayıf bir adamdı. Olay günü Kelly ve Moore ailesi kilisedeydi. İki aile çocuk bayramı ayini için oradaydı. Moore ailesi en iyi kıyafetleriyle kiliseye geldi. O gün kilisede olan bazı isimler Kelly'nin ailesiyle kiliseye geldiğini, saatlerce Moore ailesini izlediğini, hatta o dönem Moore ailesinin evini bile gözetlediğini iddia etti. O gece eve gelen fail aileyi gözetlemiş ve yatmalarını beklemiş olabilir. Evin ahırındaki bazı saman balyalarında çöküntü vardı. Katil buradan rahatlıkla evi izleyebilirdi. Kelly'nin fiziği ve kurbanlara cinsel bir saldırıda bulunulmamış olması şüpheleri onun üzerinden atıyordu. Çünkü Kelly bir sapıktı. Aileyi gözetleme, takip etme sebebi buydu. Ekipler onları o geceye götürebilecek her senaryoyu incelediler. Bu bir defaya mahsus bir saldırı mıydı yoksa bir dizi planın başlangıcı mıydı? Fail yakınlarda yaşayan birisi miydi yoksa kasabadan geçen ve bunu bir şans olarak gören gezgin bir katil mi? Daha sonra ülke genelinde benzer suçlar işlenmeye başladı. Moore ailesinin yaşadığı kadar kötü olmasa da yakın suçlar işleniyordu. Aralarında iki ortak nokta vardı. Birincisi silah olarak balta kullanılıyordu. İkincisi de olay mahallinde son derece kısık yanması için ayarlanmış gaz lambaları bulunuyordu. Acaba bu yeni meydana çıkmış olan bir tarikatın bir tür tuhaf ritüeli miydi?
Bu ufak kasabaya gelen her yabancı şüpheliydi. Olayın yaşandığı anlarda Andy isminde bir adam demiryolunda geçici bir iş bulmuştu. Cinayetin ardından olayla çok fazla ilgilendi. Ayrıca bir ara yanında baltayla uyudu ve kıyafetlerini çıkarmadığı iddia edildi. Ancak Andy'nin o gece saat 23 civarında serserilik yapmaktan tutuklandığı anlaşılınca üzerindeki şüpheler kalktı. Olaydan 4 yıl sonra Dedektif James ilginç bir iddia ortaya attı. James'e göre Frank kendisine rakip olan Josiah'dan intikam almak istiyordu ve bu gayeyle William Mansfield adında bir katil tuttu. Frank aynı zamanda bir senatördü. Koltuğunu sağlama almak için kendisini küçük düşüren bu adamı mezara yollamak istemişti. Seçtiği isimse o gece o eve giren adamın özelliklerini taşıyordu. William, Moore olayından 2 yıl sonra karısını, annesini, babasını ve çocuğunu bir baltayla öldürmekle suçlandı. Bir numaralı şüpheliydi. Wilkerson 1916'da jüriyi soruşturma açmaya ikna etmeyi başardı ve Mansfield tutuklandı. Kansas'tan Montgomery'e getirildi. Ancak bordro kayıtları Mansfield'ın Villisca olayları esnasında Illinois'da olduğunu gösteriyordu. Resmi kayıtlar William'ın olayın olduğu gün Moore ailesinin evinden yüzlerce kilometre uzakta olduğunu kanıtlayınca delil yetersizliğinden serbest kaldı. Ve daha sonra William, Wilkerson aleyhinde dava açtı ve 2000 dolar tazminat kazandı. Mansfield serbestti. Ancak bu kasaba halkının düşüncelerini değiştirmedi. William yıllarca bu olay yüzünden kasaba halkından tepki gördü. İstenmeyen adam ilan edildi. Bir diğer şüpheli olaydan yıllar sonra cezaevine gönderilen baltalı fail Henry Lee Moore'du. İspatlanamamış olsa da Henry'nin buna benzer 30 farklı olaya karıştığı düşünülüyordu. Henry basın aracılığıyla kadınlara mektuplar gönderdi ve onları dolandırdı. 6 ay cezaevinde yattıktan sonra 1911'de şartlı tahliye oldu. Bir yıl sonra annesinin evine gizlice girdi, sapı kırık bir baltayla onu ve anneannesini öldürdü. Bir sonraki gün sanki eve yeni gelmiş gibi davranarak komşulara ve polislere haber verdi. Ekipler Henry'nin otelde kaldığını öğrendiler. Ardından kıyafetlerindeki ve çarşafındaki kan onu ele verdi. Henry yakın bir zaman önce evi olmadığı için bir kız tarafından reddedilmiş ve her şeyi annesinin evine almak için yapmıştı. Girdiği her evde balta kullandı. Ancak bu sürpriz değildi. O yıllarda her evde böyle bir alet vardı. Genelde bahçeye bırakılırdı. Yani kolay bir silahtı. Henry 10 vakanın 8'inde baltayı suç mahallinde bıraktı. 10 olayın 3'ünü pazar günü gerçekleştirdi.
O gün Moore ailesinin evine her kim girdiyse deneyimliydi. İlk darbeyi baltanın sivri kısmıyla yapmaması gerektiğini biliyordu. Yatağında yatan bir çifte saldıran birisi baltanın saplanıp kalmasının riskli olduğunu bilirdi. Eğer sivri kısmıyla vurursa balta saplanabilirdi. İkincisi, fail evi çok iyi biliyordu. Düşük ışıkta bir gaz lambasıyla kısa zamanda odaları dolaşmış ve en son çocukları bırakmıştı. Moore ailesinin evi kasabadaki en büyük ve en lüks evlerden biriydi. Olaydan sonra evde ruhların yaşadığı iddia edildi. Suç onlara atıldı. Moore ailesinden sonra bu evde 8 farklı aile yaşadı ve hiçbirinde sorun çıkmadı. Bugün bu yapı hala ayakta. Villisca'nın önde gelen turistik cazibe merkezlerinden biri. Belirli bir ücret karşılığında ziyaretçiler geceyi bu evde geçirebilirler.